Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız yerindedir arkadaşlar öncelikle. Evet, bugün Lenormand kartlarımızla, Lenormand kehanetleriyle açılım yapacağım. Zamansız bir açılım olacak. Yakın geleceği baz alacağız. Yakın gelecekte şu anda neler olabilir buna bakacağız. Aynı zamanda zamansız bir açılım olduğu için, yani belki siz bu videoyla 3 ay sonra karşılaşırsınız. Belki 1 ay sonra karşılaşırsınız. Yakın gelecek olarak düşünebilirsiniz. Yakın gelecekte neler olacak buna bakıyoruz. Evet. Evet. Sevgili akrepler için en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Yakın gelecekte neler olabilir? Buna niyet ediyoruz. Lenormand kartları bakalım. Neler söyleyecek siz akreplere? Evet, kartlarımızı seçtik. Başlayalım bakalım. İlk kartınız buket kartı çıktı. Güzel bir enerjisi var. Evet. Evet, buket kartı yeni ilişkilere açık bir karttır arkadaşlar. Yani hayatınızda biri yoksa girmesi sanki an meselesi. Ya da hayatınızda biri varsa daha iyi, daha güzel durumlara açık olacağınız bir zaman dilimi. Belki bir nişan, belki bir evlilik kararı alabilirsiniz buket kartıyla. Kutlamaları temsil ediyor aynı zamanda. Belki bu dediğim gibi sizin kutlamanız olabilir. Sizin nişanınız ya da evliliğiniz olabilir. Ya da etrafınızdaki kişilerden de olabilir. Hani arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz, onlarla birlikte de bir kutlama yapabilirsiniz. Düğün, nişan anlamında. İyi şansı temsil eder, mutluluğu temsil eder. İş konusunda, iş ve kariyerde şanslar, fırsatları temsil edebilir. Hani şu anda bir işiniz yoksa yeni bir iş ya da başvurduysanız geri dönüşler olabilir hayatınızda. Bir de jestleri temsil eder.
Belki partneriniz, belki eşiniz, belki bir arkadaşınız size bir jest yapabilir, bir hediye alabilir ya da siz yapabilirsiniz. Neden olmasın? Tabii burada bir bitki teması olduğu için şifa enerjilerini de barındırıyor arkadaşlar. Şifaya dair ne varsa hayatınızda, yani hastalıklar, sıkıntılar, zihinsel hastalıklar olabilir, bu kronik hastalıklar olabilir. Sanki onların da şifalanacağı bir zaman dilimi. Evet. Bütün bu güzel temaları içinde barındırıyor. Yeni aşklar, yeni güzel durumlar sanki sizi bekliyor. Mutlu günlere kucak açacağınız, iyi şansı yakalayacağınız pozitif bir dönemi temsil ediyor. Arkasından da evet yine güzel bir kart çıktı bakın. Çocuk kartı. Çocuk kartı yeniliktir. Tabii çocuk başlamaktır, adım atmaktır. Şu anda hayatınızda istediğiniz şeylerle alakalı. Mesela kurduğunuz planlar olabilir, bu işle alakalı olabilir, farklı istekleriniz olabilir. Tam da adım atma zamanı. O adımı atarsanız gerisi gelecek. Gerçekten de güzel başlangıçlar olacak hayatınızda. Tabii bir yenilenmedir. Aynı zamanda sanki yenileneceğiniz bir zaman dilimi. Belki bazı şeyleri hayatınızdan bu dönemde çıkartabilirsiniz. Size artık hizmet etmeyen, size yaramayan durumları. Çünkü burada yeni başlangıçlar ve bitişler gözüküyor hayatınızda çocuk kartıyla. Yani artık yeni enerjilerle haşır neşir olacaksınız sanki. Tabii çocuk kartı masumiyettir. Aynı zamanda masum bir ilişkiyi temsil edebilir ki bakın burada da masum ilişkiler, güzel ilişkiler vardı. Yani sanki güzel ilişkiler kapıda, yeni ilişkiler kapıda, ikisini de birleştirirsek potansiyelinizin çok yüksek olduğu bir zaman dilimi aynı zamanda ve ilişkilerde de yüksek bir potansiyel olabilir hayatınızda. Yeni adımlar atmak anlamında. Hamilelikleri de temsil ediyor arkadaşlar. Aynı zamanda hani çocuk nedir? Yeni yuvaya giren yeni bir bebek haberi de olabilir hayatınızda. Masumiyeti temsil ediyor. Belki sizi masumca seven birinin varlığını da temsil edebilir. Hani siz belki bilmiyorsunuzdur ama o sizi beğeniyordur, belki aşıktır. Biraz böyle platonik aşkları da söyleyebilir. Belki bu zaman diliminde size açılacak, size içini dökecek, kalbini verecek birini de bulabilirsiniz. Evet, devam edelim. Aa, yine güzel bir kart çıktı bakın. Zambak kartı. Burada da bakın bir masumiyet teması var. Hem çocuk kartında hem burada bir masumiyet, bir yenilenme. Aynı zamanda ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar, jestler. Şans kartıdır aynı zamanda.
Ve hediyeleşme kartıdır. Sanki hediyeler alacaksınız. Hani belki sevdiklerinizden, belki ilahiden gelen hediyeler de olabilir bunlar. Zambak kartı da bakın şifadır. Tutkulu bir aşkı temsil edebilir. Ama burada enerjiler hep saftır arkadaşlar. Hani tensel değildir. Böyle uzaktan sevmek, mutlu olmak, tutkuyla sevmek, gerçekten onu kırmamak için uğraşmak, masum enerjilerle sanki sizi seven biri olacak. Hayatınıza böyle biri girecek. Çok güzel <clears throat> örtüştü çünkü kartlar. Hep yenilikler gözüküyor bakın. O bir de ağaç kartı çıktı. Ağaç kartı da tabii çok güzel, çok güçlü bir kart. Bir kere gücü temsil ediyor. Ağaçlar çünkü çok uzun yaşar. Aynı zamanda bakın burada da bir şifa enerjisi var. Yani bitkiler çıkınca arkadaşlar, hele bir de ağaç çıkınca gerçekten de şifalanacağınız bir zaman dilimi. Hani belki kronik hastalıklarınız vardır, sıkıntılarınız vardır. Bununla alakalı iyileşmeler, o şifa enerjileri bakın size geliyor. Canlılık geliyor. Aynı zamanda tabii ağaç çok uzun yaşadığı için bilgeliği temsil eder. Sanki hayata daha bilgece bakacağınız bir zaman dilimi ya da spiritüel alanla ilgileniyorsanız bilgelik yolunda da ilerlemek olabilir. Köklenmedir, sağlamlıktır, dayanıklılıktır. Dayanıklı bir döneme giriyorsunuz. Aynı zamanda ilişkilerde de dayanıklılığı sembolize ediyor arkadaşlar. Yani bir köklenme durumu olabilir. Burada da zaten ikili ilişkilerde şans ve fırsatlar sizi bekliyor demiştim. Yani gelecek şans ve fırsatlar da kalıcı olacak. Hani bazen gelgeç ilişkiler yaşanabiliyor. Öyle değil, bu ağaç kartı çünkü köklerini salmak, artık köklenmek, dayanıklı bir durumu temsil ettiği için ilişkilerinizde yeni başlayacak ilişkileriniz varsa gerçekten de köklü ilişkiler olacak, dayanıklı olacak. Hani evlilikle sonuçlanan ilişkiler olabilir. Ya da mesela bir iş anlamında burada da bakın yeni bir iş olabilir demiştim hayatınızda. İşle, kariyerle de eğer yeni bir işe girdiyseniz o işte çok uzun süre çalışacaksınız. Ya da şu anda hali hazırda bir işiniz varsa orada çalışmaktan memnunsanız gerçekten uzun süreli çalışacaksınız. Yani burada bir sağlamlık var. Bu zaman diliminde neye adım atacaksanız iş olur, kariyer olur, ilişkiler olur, sağlam temellere dayanacak. Evet ve kadersel değişim ve dönüşüm enerjileri var. Burada da değişim enerjileri çok çıktı. Tabii burada biraz haç kartı çıktığı için zorlanacağınız durumlar olabilir. Biraz karma çözümleme durumları olabilir arkadaşlar. Karmalarla biraz baş etme durumları olabilir. Tabii haç kartı der ki kaderde zorluklarla güçlenmeyi temsil eder.
Yani kaderinizde bir şey yaşıyorsunuzdur, bir zorluk çekiyorsunuzdur ama bu sizin güçlenmeniz içindir. O yüzden tevekkülde kalmanız, sakin enerjilerde kalmanız gereken bir zaman dilimi. Bazen biz acılarla test ediliriz arkadaşlar. Ama bunlar bizim yücelmemiz içindir. Bunlar bizim bir şeyleri anlamamız içindir. Ruhumuzu yüceltmek içindir. Onun için bazı kadersel durumlar, değişiklikler, karmalar olursa hayatınızda lütfen onlara kötü gözle bakmayın. Bu bana ne öğretiyor diye bakın. Bu kart tam da bunu söyler arkadaşlar. Çünkü biz hani hayat güllük gülistanlık olarak her zaman geçmiyor ve hayat güllük gülistanlık geçerse biz ruhumuzu yükseltemiyoruz. O yüzden biraz acıya, biraz zorluklara ihtiyacımız var. Ancak onlarla büyüyoruz. Ancak biz onlarla biz olabiliyoruz. Bakın yine güzel bir kart çıktı. Çocuk kartının altında kalp kartı çıktı. Evet, sanki biri kalbinizi size verecek arkadaşlar. Bakın o kadar aşk teması çıktı ki burada. Köklenmeler çıktı, yeni başlangıçlar çıktı, bebek enerjileri çıktı. Evet, anlaşmaları da temsil ediyor aynı zamanda ve tabii ki hayatınıza girebilecek bir potansiyeli de temsil ediyor ikili ilişkilerde. Burada ayrılıklar varsa yeniden beraberlikler, yeniden birbirinize bir şans verme enerjileri de olabilir aynı zamanda. Ya da şu anda mutlu bir beraberliğiniz varsa evliliğe gidebilir ya da evlilikte sorunlar varsa iyiye doğru giden bir grafik olabilir hayatınızda. Aynı zamanda anlaşmaları da temsil eder. Hani bir iş kurmak, iki kişi bir iş kurmak olabilir hayatınızda. İkili ilişkilerde hem ilişki adına hem de iş kariyer anlamında anlaşma yapıp bir işte kurabilirsiniz. Ve aynı zamanda hayatınıza her zaman tabii ikili ilişkilerde olmayabilir, bir arkadaş da girebilir, bir dost da girebilir, yeni bir enerji de girebilir hayatınıza. Bakın burada da büyük bir değişim ve dönüşüm sizi bekliyor arkadaşlar. Tabut kartı köklü değişiklikleri temsil ediyor bize. Yani hani bazen değişiklikler olur hayatımızda ama ufak tefek şeyler olur ve bunlar bizi etkilemez. Ama tabut kartında adından korkmayın lütfen çünkü değişim ve dönüşüm enerjilerini temsil ediyor. Büyük değişim dönüşüm aşamaları sizi bekliyor. Köklü değişiklikler. Burada da karmalar olabilir demiştim ya. Yani bunlara hazırlıklı olun. Değişim olursa hayatınızda akışta kalarak, tevekkülde kalarak onları karşılayın. Yani yeni enerjileri karşılayın. Artık eskinin <clears throat> bitişi var sanki. Ve hastalıklarınız varsa, rahatsızlıklarınız varsa lütfen bir doktora gidin arkadaşlar. İhmal etmeyin. Evet, kule kartı Bize burada iş, kariyer anlamında çok güzel şanslar ve fırsatları veriyor. Burada bir terfi olabilir. Bu yakın gelecekte iş, kariyer anlamında. İşiniz yoksa iş bulabilirsiniz. Kariyerde yükselmeler, statü atlama durumları olabilir. Bakın çok güzel. Şanslı bir kart. Para adına, iş, kariyer adına. Bir de burada bakın biraz kule kartı yalnızlığı temsil ediyor. Bazılarınız için belki kendinizi şu anda yalnız hissediyor olabilirsiniz. Birilerine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Bazılarınız için de bir inziva olabilir. Hani bazen inzivaya çekiliyoruz. Hiç kimseyle haşır neşir olmak istemiyoruz. Bu spiritüel anlamda da olabilir bakın. Hani bazen spiritüel insanlar ne bileyim bir hafta evden çıkmaz. Hiçbir şey yapmaz. Sadece ibadet eder. Sadece meditasyon yapar. Bu da olabilir. Ya da hayatınızda belki bazı kararlar almak istiyorsunuzdur ve yalnız kalmak istiyorsunuzdur. Biraz izole olmak istiyorsunuzdur. Bununla da alakalı olabilir. Yani kendi kabuğunuza çekilmek de olabilir. Kararlar vermek ya da spiritüel anlamda bir içgörü kazanmak için de olabilir bu dediğim gibi. Evet, kartlarımızı açıkladık ve eril dişillerden de bir mesaj alalım bakalım. Akrepler için neler söyleyecek kartlar? Evet, şöyle alalım. Bakalım eril enerji ne diyor? Dişiller dinlesin. Ya ne alakası var demiş bakın, başlık olarak böyle bir başlık kullanmış eril. Diyor ki hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun diyor bakın. Hani benim aklımda yok ama sen bunu hep gündeme taşıyorsun diyor sanki. Ben erkeğim ve kendime her şeyi hak görürüm. Beni gereksiz kıskançlıklarınla zorlama diyor. Evet, biraz böyle sıkıntılı bir <laughs> mesaj oldu gerçekten de. Tabii ki ben erkeğim ve kendimde her şeyi hak görürüm demek doğru bir durum değil bence de. Biraz daha farklı olması daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Evet, biraz sanki siz onu kıskançlıklarınızla zorluyorsanız biraz böyle sitem ediyor eril. Evet, dişiller de bakın kendi kaderini kendi yazıyor. Ve burada da farkındalıklı bir dişil enerji var. Bir ateş elementi var. Ateş elementi adım atmaktır.
Sanki dişiller böyle bir şeyler için adım atmaya meyilli gibi. Evet, kader kartıyla diyor ki arkadaşlar, ben ilahi dişil enerjiyim, kaderim benim elimdedir diyor. Evet, güzel mesaj. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere bir yol ve bir ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.